Ver mikrofonu. Ver.
Kovamazsın öyle bir hak.
Kovarım ya, çekemezsin abi. Gerçekten ben rahatsız oluyorum.
Basın mensubuna çirkin hareket. Sokak ortasında muhabire tehdit.
Uğraşırım gerçekten seninle. Geliyorlar, devam edebilirsin.
Rezilliğin böylesi görülmedi.
Ver mikrofonu. Ver.
Hakan Altun ayrılığı Gonca Vuslateri'ne yaramadı mı?
Güzel giden ilişkiniz vardı, ayrıldınız.
Gonca Vuslateri geçtiğimiz gün magazin burada objektifine yakalandı.
Gonca Hanım nasılsınız?
Sağ olun.
Hayırlı olsun yeni diziniz.
Oyuncu soğuk tavırlarıyla dikkat çekti. Muhabirimizin sorularına cevap vermeyen Vuslateri konuşmayacağını söyledi.
Yeni diziniz hayırlı olsun. Çok kısa konuşalım Gonca Hanım.
Teşekkür. Yok, konuşmayacağım.
Çekimler başladı mı? Nasıl gidiyor çekimler? Konuşmayacak mısınız Gonca Hanım?
Ekibimizden kaçan Gonca Hanım alışveriş yapmak için bir dükkana girdi ve olanlar oldu. Ekibimiz oyuncunun dışarı çıkmasını beklerken dükkan sahibi görüntü alınmasın diye kepenkleri indirdi. Ardından bir vatandaş alaycı tavırlarla kamusal alanda kadraja girmekten rahatsız olduğunu söylemeye çalıştı.
Benim yasal olarak kontrol etme hakkım var mı?
Seni kadraj görmez.
Ama ben de bu işleri yaptığım için biliyorum abi, o sordum
Tamam.
Kamu alanındasın, açık alandasın, çekilebilirsin.
ya.
Onda bir sorun olmaz.
Öyle mi? Benim suratımı blurlemek mi zorundasınız yoksa normal böyle yayınlayabiliyor musunuz? Efendim?
Şu anda kamuya açık alandasın.
Konuşmaları duyan dükkan sahibi kapının önüne geldi ve polis çağırmaya kalktı.
Yasal hakkım var. Ben de merak ediyorum ama.
Geliyorlar, devam edebilirsiniz. Yani anayasal hakkınız yok, sorun.
Yetmedi, el kol hareketleri yaparak ekibimizi kovmaya kalktı.
Çıkar mısınız lütfen? Gerçekten ben rahatsız oluyorum. Beni çekemezsiniz.
Gonca Hanım'ı bekliyoruz çıksın diye.
Tamam, o zaman çıkın gidin buradan. Ben rahatsız oluyorum.
Kovamazsın öyle bir hak.
Kovarım ya, çekemezsin abi kamerayı. Ben de senin evinin tepesine drone mı geleceğim?
Kameramız her anı kaydederken dükkan sahibi ekibimizi tehdit etti.
Aç abi mikrofonu. Varsa derdi söylesin kameraya.
Evet buyurun gelin efendim.
Yani işim gücüm olmasa uğraşırım gerçekten seninle. Ver mikrofonu. Ver. Konuşacağım.
Ya ben tutuyorum konuş.
İşinin gereğini yapan muhabirimiz ve kameramanımız Gonca Hanım'ın çıkmasını bekliyordu. Oyuncu sonunda dükkandan çıktı ve tam o anda dükkan sahibi yaptığı çirkin el hareketiyle herkesi şaşkına çevirdi.
Böyle yapayım mı? Böyle oluyor mu? Çekmeyin abi dükkanı.
Kameramız Gonca Hanım'ın peşine düştü tekrar. Soğuk tavırlarını sürdüren oyuncu sorularımızı yine cevapsız bıraktı ve ekibimizin yanından uzaklaştı.
Hakan Bey'le güzel giden ilişkiniz vardı. Ayrıldınız. Bunun sebebini siz neye bağlıyorsunuz? Haberler çıktı. çıktı. Yani size yanıt doğdu. Şu an yanıtlarsanız. Peki teşekkür ederim.